Her annenin bir oğlu olmalı. Önce koynunda, göğsünde büyütmeli, sonra boyunu aşmalı. Mutfakta bir şeyler hazırlarken gelip kafasından, tam tepesinden öpmeli annesini. Daha dün altını sen temizlemiyormuşsun gibi, çok fıstıksınız bugün hanımefendi demeli. Her kadının bir oğlu olmalı. Bulaşık makinesini açıp yarı dolu, sıyrılmamış tabağı bardak bölmesinde bulmalı her kadın. Terlikleri mutfakta yere yapışmalı. Oğlum şu reçelle kavga mı ediyorsun, ne yapıyorsun diye seslenmeli içeri. Kocaman bir adam gelmeli karşısına. Ağzı burnu reçel içinde kadına bakıp ne reçeli demeli. Her annenin bir oğlu olmalı. Kirlisini, terlisini temizlerden ayırmayı bir türlü öğrenememeli. Söylenmeye başlayınca da kucağına aldığı gibi havaya kaldırıp dünyanın en huysuz ama en güzel annesi diye annesini sevmeli. Her annenin bir oğlu olmalı. Yolda yürürken kolunu omzuna atmalı. İleride yolda kalabalık bir grup gördüğünde annesini diğer tarafına korumaya almalı. Sanki düne kadar annesinin kucağında gezen o değilmiş gibi.